Herkese günaydın. <laughs> Bugün sporsuz ikinci günüm. Çünkü gerçekten canım istemiyor ve kendimi spora zorlayacak halim yok. O yüzden dün yaptığım gibi sabah sporumu yapmayacağım ama öğlen yapmaya biraz kendimi zorlayabilirim. Onun dışında sağlıklı beslenmeye çalışıyorum hala. Spor yapmasam da. Tabii ki kaçtığı oluyor, %100 sağlıklı beslenmiyorum. Ama güzel gidiyor bence. Yani hiçbir şey yapmadığımızda bile aslında bu vücudumuza iyi geldiğini düşünüyorum. Bazen hiçbir şey yapmamak gerekiyordur belki. En azından benim için öyle. Onun dışında her şey iyi. Spor yapmadım diye işte pişman değilim. Sonuçta 2 gün spor yapmadım diye 100 kilo alacak halim yok. Ya da bir kilo alacak halim yok. Alırsam da bu sorun değil. Bunu biliyorum. Bunu bilmek önemli bence. Bu sefer dedim ki bir saat dedim boş boş telefona bakacağıma neden bir saat spor yapmıyorum? Ve zaten biliyorsunuz videonun başına da söyledim, 2 gündür falan hiç keyfim yok, hiç yapasım yok ama bir yerden sonra biraz kendimizi zorlamamız gerekiyor. Çünkü kendimizi zorlamadığımızda bu sefer ipin ucu tamamen kaçıyor. O yüzden şimdi kendimi biraz zorladım. Ama böyle çok istemeye istemeye zorlamadım yani. İçimdeki o spor yapma dürtüsünü biraz dürtükledim. Şimdi sporumu yapacağım. Sonra da annemle muhallebi yapacağız. <laughs> En sevdiğim tatlı gerçekten. Ve su hatırlatması, spora başlamadan önce hemen hatırlatıyorum. Su içmeyi unutmuyoruz. İlk spor videomu yaptım ama ondan sonra halletmem gereken bir şeyler çıktı. Hemen onları hallettim. Üstümü değiştim tabii o sırada. Şimdi yeniden yapacağım. Ondan sonra muhallebi yaparken küçük bir şey çekeceğim. Ondan sonra <laughs> size yemeğe bağımlılığı hakkında bir video çekeceğim. Bundan önce yayınlanacak muhtemelen. Onu çekeceğim. Onu editleyeceğim. Sonra küçük bir kırtasiye alışverişine gitmem gerekiyor. Muhtemelen onları... Evet, evinizin baristası şimdi de evinizin tatlıcısı oldu. Ve bunu yaparken aklıma çok güzel bir fikir geldi. Benim sürekli akşamları atıştırdığım bir atıştırmalık var. Soğuk ve aşırı kolay ve evdeki, eminim evinizde olan malzemelerden yapabileceğiniz bir şey. İki malzemeli zaten. Videonun ilerleyen kısımlarını muhtemelen göreceksiniz. Ben dondurma hastasıyım. Yani gerçekten önüme bir kova dondurma koyun. Bir kovanın bir kovasını da tek başıma yerim. Ama bunu yaptıktan sonra dondurma yerine bunu yemeyi tercih ediyorum. Hem daha sağlıklı, hem daha düşük kalorili, hem de gerçekten çok kolay. İzleyin, göreceksiniz.
Evet ve böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Biz bunu muhallebinin altına koymak için aldık. Aslında biraz çakma magnolia gibi ama yani bisküviyle muhallebiyi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi videomu çektim. Tabii ki üstümü değiştirdim. Zaten rümelimi görüyorsunuz. Makyaj falan yaptım sizin için. Ve şimdi markete gidiyoruz. Market alışverişi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an kendimi nasıl şımartıyorum onu görüyoruz. Tahinli çörek ki bayılırım gerçekten. Ve yanında simit. Yani ne kadar kalori şey yiyebilirsin deseydiniz herhalde bunlar olurdu yine. Ama arada böyle kendinizi mutlu edecek şeyler yapın gerçekten. Evet arkadaşlar, çok küçük bir şeye değinmek istiyorum. Bu arada bu fotoğraflarım da düşmüş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sabah kalktığımda video çektiğimde siz de gördünüz. Hiçbir şey yapacak halim yoktu. Gerçekten bütün gün yatıp dizi izlemeyi planlıyordum aslında. Kendimi küçük bir motivasyonla aslında bugün birçok işi yaptım. Uzun zamandır beklettiğim videoyu çektim. Sporumu yaptım ve şu an hala spor yapasım var. Markete gittim. Yani demem o ki böyle hiç enerjiniz olmadığında içinizden 5'e kadar sayın. Ve 5'e kadar saydıktan sonra kalkın ve o işinizi yapın. Bu sayma metodu aslında bizi gaza getiriyormuş. Nasıl çevireceğimi bilemedim. Bunu deneyin. İçinizden bir şey yapmak için 5'e kadar sayın ve 5 dediğinizde kalkın o işi yapın. O küçücük bir şeyle bütün işlerimi hallettim. Gerçekten ertelemeyin. Kalkın ve yapın. Eğer dinlenmek istiyorsanız da tamam. Ama benim gibi sürekli abartmayın bu işi. Yani bir gün dinlenebilirsiniz. Ertesi gün ama kalkıp işlerinize devam edin. Evet, yapacağımız şey aslında çok basit. Önce kendime göre biraz yoğurt koyuyorum.
Rainy days may come and go, it splashes through the window.
Ben genelde 3 kaşık koyuyorum. Bence sizin için de 3 kaşık iyidir ama bu sefer normalde bu kapta yapıp üstünü kapatıp dolaba da atabilirsiniz streçle. Ya da benim gibi bu dondurma kaplarını kullanabilirsiniz. Ben şimdi anneme, bana ve toprağa yapacağım için dondurma kaplarına yapacağım. O yüzden biraz daha fazla kullanıyorum. Ama normalde 3 yemek kaşığı sizin için ideal. Ben vişne reçeli kullanacağım. Siz başka reçel de kullanabilirsiniz. Ama ben sadece vişne yediğim için vişne kullanacağım.
Nobody told us it was the best
Evet, şimdi kıvamımız bu. Ve şöyle göstereyim ama çok bir farklı bir şey yok. İsterseniz bunun üstüne direkt streç film sarın, atın buzdolabına böyle bir buçuk saat falan. İsterseniz benim gibi bu kaplara koyabilirsiniz. Aslında bunlar da daha hızlı oluyor. Ben sadece bölmekle bir daha uğraşmamak için bunu da yapacağım. Aynı zamanda düz tabağa koyup kesebilirsiniz de, öyle de çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz.
time. The bell's chime and I'm knocking at your door. Don't Talk about the destiny.
Buraya koydum ve şimdi İsterseniz buz kıvamını da getirebilirsiniz ama ben tam buz olmadan böyle bir tık önce alıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Gerçekten beğeneceğinize çok eminim. Çok güzel oluyor ve sıcak havalarda çok güzel gidiyor.
'Cause all we need
Evet, biz Kadıköy'deyiz.
Aa, videoymuş, ben fotoğraf çekecektim.
awfully whispers can be heard, but there's no single word. Half drunk in blissfulness,
Evet, evde çekecektim video ama o kadar geç kaldım ki işte duşuydu, sporuydu, kahvaltısıydı anca çekebiliyorum.
Dur sen.
Evet, şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben şimdiye kadar her zaman kahveciye geldiğimde, umarım sesim geliyordur, filtre kahve dışında hiçbir şey içmiyordum.
Hı hı. Ortasına doğru, ama biraz da aşağısına doğru sürüyorsun, ortasına doğru.
Çünkü kalorilerini hesaplıyordum ve deli gibi hesaplıyordum.
Ama çok da sıkma çünkü çok da şey yapınca dışına kaçıyor.
İşte hangisi daha çok kalori, işte hangisi kaç kalori.
Aha, aynen o yeter herhalde.
Ama artık bunu aştım ve bence bu da aşılması gereken bir konu. Yani istediğiniz kahve için, yani şey mesela Instagram sayfalarında görüyorsunuzdur. İşte şu içeceği içeceğinize şu kadar yumurta yiyin. Abi hayır, içmek istiyorsam içerim.
Ne içersem içerim sana ne.
Evet. Yani o an o kahve içmek istiyorsanız için, yani hani derler ya işte kalorinizi içeceğinizden almayın. Alın. Ne olacak? Afiyet olsun.
Falafel mücver.
Falafel mücver var. Biz şimdi Kadıköy'de Kerem'in övmeleri üzerine. Kerem çok istedi arkadaşlar, vejetaryen olduğu için. <laughs> Falafel yemeye geldik. Bence çok güzel bir yer. Şimdi size tabağımı göstereyim. Nereden koyuyorlar? Bence aşırı güzel.
Kerem dur, şimdi ne yapacak bak korkuyorum. Tut onu sen.
Ya da Kerem gibi dürüm yiyebilirsin.
half drowned in our own tears, through all our endless years. Rainy days may come and go, it splashes through the window. I can listen to the color, and with you it's getting better. Look around, it's subtle, it washed away the gloom, though it's not our.